Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG'ye gelen yeni güncellemeyi deneyeceğiz. Hemen ama ilk önce kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Bu arada yeni skin aldım. Güzel olmuş mu? Bakın. M249. Ve başka bir skinim daha var. Nerede SKS? Bir SKS şeyim var. Keskin nişancı. Nerede? Gösterecektim ama <clears throat> süre bitti. Bu arada bu 15 dakikadan uzun olabilir. O yüzden videoyu durdurup durdurup yapmam lazım. İşte bakın. Silahım böyle ve böyle vuruyor. Bakın size göstereyim. Basılmıyor.
Let's fight together.
Bakın böyle hızlıca vuruyor. S2 1K çok kötü. Ve şuradaki araca gitmeye çalışacağım. <coughs> Özür dilerim, biraz hastayım. O yüzden öksürüyorum. Her abone bir geçmiş olsun. Dur, takipten çık hemen. Çünkü ben birilerini takip etmem. Kendimi takip ederim. Ben şuraya ineceğim. Dışarı çıkar. Bu ne? İşte şu sırt roketi çok güzel. Şuradaki gemiye ineceğiz. <clears throat> Ana adamlar orada atladı. Sanırım burada sadece ben varım. Ya da başka adamlar da var. Hemencik şu geminin tam da ortasına inelim. Ve sandığı alalım. Yani sandıkları. Şöyle geminin üstüne. Adam adam. Lan adam. Canlandırma kartı da aldık hemen.
Ya of. Hayır ya, herkes burada ya. Uf. İşte. Ben de o yüzden çok adamın olmadığı yerlere atmaya çalışıyorum ama. Annem beni senle mi video çekeceksin? Ha? Sen de mi video çekeceksin benimle? Sen de mi YouTuber olacaksın he? Sen de mi YouTuber olacaksın? Neyse biz oyunumuza dönelim.
Awesome.
İşte yeni sandıklar geldi buraya.
Thanks.
Ve yeni şey şöyle mekalar geldi. Size göstereyim hemen bir tane bu. Ve yeni çok güzel bir silah geldi. Çok güzel bir silah. Vallahi öyle bir güzel. Hani bana göre diyelim. Size göre güzel olmayabilir. Ama bana göre güzel yani. Aha da adam. Ya of. Sen de bir kaçma. Lan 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 lan.
Their vehicle is smoking.
Neredesin lan? Ben bence iyi oynuyorum biraz. Ama hemen ölüyor diyebiliriz. Mermi yerine, mermi yerine yoksa öleceğiz. Neredesin lan? Arkadaşımın intikamını alacağım senden. İntikam soğuk yenilen bir yemektir. Bu arada bu videoda arkadaş beni takip edenler varsa çok özür dilerim. Yani takip eden oynayanlar varsa yorumlara yazsın. Senden arkadaşımın intikamını böyle alırım işte. Ne demişler? İntikam soğuk yenilen bir yemektir. İlk önce şöyle mermimizi yiyelim. Lan bu bayılmıştı. Hayır ya. Of. Neyse Allah'tan canlanma hakkım var. Arkadaşlarımın olduğu yere atlayacağım. Kadar gideceğim.
3 numara nerede? Şuradaki gemiye gideceğim atlayabilirsem. O demek ki benim işaretlediğim yerlerde bir yerdeymiş. Hayır ya. Böyle gitmemiz lazım. Vallahi suya düşersek çok kötü olur. Neyse bir kere atladık. Çünkü oraya kadar nasıl gideceğiz? Anca araba alıp. Yoksa tabi efendim. Köpeğim de yanımda sanırım. Ana Türk var. Bu çantası. Of ya, en sevmediğim silahlardan biri. HSMS.
Awesome.
Bu normal evler de kötü ya. Size bir şey gösterecektim ama roket. Ulan PS11, MS11 istemiyorum. Allah'tan olmamış. Bu arada ben neden video çekemiyorum? Çünkü aklıma bir fikir gelmiyor. Yani nasıl desem? Yani atıyorum şöyle bir video çekeyim. Aklıma gelmiyor yani. Siz bana fikir verebilir misiniz? Bu arada ben seni seviyorum akımlarını. O kadar çok uğraştım ki bilemezsiniz, bilemezsiniz. O kadar çok uğraştım. O yüzden bir like'ınızı alırım ve bir abonenizi. Kendimi sizin için çok riskli bir şey atıyorum. Bundan duman kaçan yayılana kadar vuracağım, sonra alacağım arabayı. Heh, tamamdır oldu. Oh. Ama havalı görünüyor. Arabam Dacia. Seviyorum çift kalemi atça. Yok da göremedi.
Yanlışlıkla bir kaza. Arabam Dacia, seviyorum çift kalem atça. Yoktu göremedi kimseden fayda. İş alanında dedi ki işlerinde. Yanına sığmaz. Hadi döndüm sana bebeğim, vallahi öldüm sana. Olmaz bu kadar olmaz da. Bu CG5 baba. Aa, bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Bana bunlar sökmez. Neler olacağını göreceğiz. Arabama bin, arabama bin. Bazı köpeğin bazeri. Nerede o güzel sözlerin? Aha da. Hayır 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 hayır. Bir yere çarparsak çok riskli. Adamlar da herkesi öldürmüştür zaten şu ana kadar. Bir sürü kişi öldürmüştür anlamında. Burada bir helikopter meka. Ha işte bu. Meka derken buradan söz ediyordum. Ben... Hayır hayır hayır. Öf, yine öldük. Arkadaşlar size bir şey gösterecektim. Ama ben normalde bronz değilim. Size göstereceğim. Çoğunlukla olmayan bir şey. Bakın normalde elmasım. Durun ben bir tuvalete gideyim, altıma yap. Neyse arkadaşlar. Şimdilik videoyu duraklatmam lazım. Yoksa sınırı geçecek. Şimdi bay bay ama bu videonun devamını çekeceğim.